Ne? Niye? Tamam. Tamam. Feyyza Hanım buyurun.
Oğlum ne çabuk geldin lan. Ne buyurayım? Çay işareti yaptım. Git bana bir çay getir.
Sanki hesap ister gibi bir hareketti o. O yüzden geldim ben. Şöyle bir şeydi ya.
Bak şimdi ben sana bir el hareketi daha yapayım. Ne olduğunu anlamazsan sonra anlatırım, tamam?
Hiç yakıştı.
Baba. Baba ya. Kaç yaşında adamsın sen ya? Hiç mi acımadın anneme? Ya bunu anneme nasıl yaparsın?
Baba da lök diye koymuş çocuğu he. Kardeşim geliyor Feyyza Hanım. Hayırlı olsun.
Lan yürü! Ben yandım, siz de yanın lan!
Sıcak değildi abla çay. Sana kendi çayımı getirmiştim.
Lan delirtecek misiniz lan beni? Çayını mı verdiler sizi bana? Niye kendi çayını getirdin bana?
Abla çayı demledik, içtik, bitirdik. Son çayı da kendime döktüydüm, onu getirdim sana. Yaranamıyorum arkadaş. Ben bu kadına ne yaptıysam yaranamıyorum ya.
Makul. Aferin, iyi yapmışsın. Suyu ısıtın, geliyorum.
O nasıl laf ya? Ama artık yeter. Tamam tazminatımı ver, kov beni. Resmen istifaya zorluyorsun adamı ha. Her gün küfür küfür küfür. Feyyza Hanım, işçiyim ben, işçi. Köle değilim. Seks kölesi iş değilim.
Suyu ısıtın, çayı demleyin, geliyorum. Eşşoğlusu. Küfür ediyormuşum. Ulan canlı yayında Nihat Hatipoğlu'ndan küfür yemiş adamsın sen. Hırrım.
Hocam merhaba. Hocam buradayım, burada. Hocam ben İslam'ın farzlarında kaydırma yapmışım. Ramazan bayramlarında kurban kestim, kurban bayramlarında oruç tuttum, senede bir defa namaz kıldım, günde 5 vakit fitne dağıttım. Fitre, fitre. Ulan ben bilmiyor muyum fitre nedir ne değildir. Günde 5 vakit fitre dağıtacak durumum yoktu hocam. Ben de ismi en yakın o diye fitne dağıttım. Fitre, fitre. Hocam duymuyor galiba. Hocam şimdi siz söyleyin. Yine de ben cennetlik miyim? Cennetliksem kaçıncı kattayım? Abi. Abi sen de tam Kenan İmirzalıoğlu olacakmışsın. Burun farkıyla Mustafa Uğurlu olmuşsun.
Oğlum Happy Top'u 8 aydır çalışıyorsun. Tazminat diye tutturdun. Bela mısın oğlum? Yürü git lan.
Sabah fırçamızı da yedik. Hayırlı olsun. Ben buna 3 gün daha soğuk çay getirsem bir daha benden çay istemez. Oğlum Kartal doğru yoldasın.
Sırf kankası yakışıklı diye bir adama bu kadar katlanılmaz ya. Dur kovayım ben bunu.
Neredesin be kanka?
Gönüllerdeyim kanka.
O ne lan? Plaka numarası mı o?
Mecburen kanka. Aynı isimde kaç kadın var? Nasıl ayıracağım onları birbirinden?
Soyadlarını kullanaydın ya lan. Sığır.
Soyadlarını.
Ha.
Oğlum adı soyadı aynı olan bile bir sürü kadın var rehberde. Karışıyor. Mağdur oluyorum.
O ne lan? O kadar kadın numarası var mı lan o telefonda? Adacı telefonuna dönmüş lan o eski.
Lan ne adacısı? Benim o kadar çok yayılmış ki bilinmeyen numaralar servisinden arıyorlar ara sıra. Benden numara öğrenmek için. Güzel para kazanıyorum o işten.
Sen şimdi iş yerinde hatun ayıklayınca cinas yapmış oluyorsun değil mi lan? Pompacı Deniz.
Allah kanka ne yaptığım belli değil.
Yalnız şu telefonla burada fazla konuş.
O niye lan?
Hepimize yetecek kadar pamuk yok.
Manyak.
Var mıymış lan hakikat?
Öyle suç mu olur lan?
Sen niye damatlığını giydin?
Başka takım elbisen mi var abisi?
Boşanma davasına damatlığıyla gelen bir abim var. Cool. Bu ne lan? Ne yaptın sen?
Araba istediğin getirdim hanımım.
Hanımım deme bana.
Ulan sen fındık kadar beyninle aklın sıra şaka mı yapıyorsun? Ha? Süslemişsin arabayı, resmen düğün arabası olmuş bu. Pompacı.
Abi benim araba şekil ya. Arkadaşlar hep gelin arabası yaparlar. Aşamada düğün var süsletmişler. De sen niye bileniyorsun ki bana? Şöyle buyuralım abiciğim.
Anacığım hadi.
Aman anne.
Düğünümüzde gelin arabası yerine malzeme taşıdıkları ticari aracı getirmişlerdi.
Tamam abla şey yapma.
Süslememişlerdi bile çoluk çocuk önünü kesip de para istemesin diye, biliyor musun? Benim duvağımı çıkarttırdılar da bana şapka taktırdılar.
Ablacığım hadi topla kendini, boş ver, geçti gitti işte.
Ben arka camda Şükriye Ali yazacak diye hayaller kurarken Ertan Irdavat yazıyordu arka camda. Ertan Irdavat. Ah bak para atıyor çocuklara, görüyor musun? Nispet yapıyor sanki bana bak.
Sen çocuklara niye para atıyorsun lan?
Ya ne para atacağım? Boş zarf attım. Zarf bile değil. A4 kağıdından zarf yaptım attım. Düşsünler yakamızdan. Düşün lan yakamızdan.
Bize mi dedi o?
Yürü git. Git.
Ne yaptın lan? Halledebildin mi?
Yok ya nerede? Ben bayağı sürer. Hatta filmlerdeki gibi arada yemek molası veririz falan diye düşündüm ama adam hikayenin tamamını dinlemeden boşadı sizi.
Ee lan. Direkt gidiş yolundan puan verdi. Sonuca bakmadı bile.
Onu sonra konuşuruz. Şu Hilmi olayını bir çözsek.
Geç geç.
Ne yapayım? Anne!
Asiye'cim takma kafana. Sen sınava gireceğin günü netleştir, izni ayarlarız.
Çok sağ ol Feyyza. 2 dakika yerime bakar mısın? Ben bir lavaboya gidip geleceğim.
Feyyza mı dedi o bana? Feyyza.
Karışma oğlum bana ya.
Oğlum lan. Hanımım ya. Bu ecnebiler kendi benzinlerini kendileri dolduruyorlar ya. Burada da o sisteme geçsek de biz de biraz rahat etsek diyorum ha. Ne dedin?
Kartal kardeşim artık var ya bildiğin eminim sen bu benzini kokluyorsun.
O nasıl bir tabir hanımım ya? Dizel motoru muyum ben? Teessüf ederim.
Feyyza Hanım, Asiye nereye gitti biliyor musunuz?
Canım. Lavaboya kadar gitti. Gelecek bir. Bu kim lan? Kim ki bu?
Oo, Asiye'nin 3 yıllık sevgilisi. Hele önümüzdeki hafta Asiye'yi başka birinin istemeye geleceğini de düşünürsek.
Tuvalete gidiyorum diye çıkıp kocaya mı kaçılır lan? Bu nasıl iş kardeşim?
Çocuğun yan mahallede başka bir kırığı vardı. Hüngür hüngür ağlıyordur. Asıl ona gitmek lazım şimdi.
Sen nereden biliyorsun bütün bunları?
Beyler Asiye'yi nöbetten düşün. Az önce biz bu mahallenin itleri bu tür olaylarda birbirimize haber veririz.
Allah Allah. Biz size it diyorduk da sizin de kendinizi öyle çağırdığınızı bilmiyorduk.
Hadi ya.
Üf, işin yoksa kasiyer ara. Yok artık. Baba nasıl ya? Bu nedir?
Bu babadan ne acayip adammış arkadaş ya.
O ne ya?
Babamın trafik cezası.
Oha! Feyyza bu akşam sana görücü geliyormuş.
Ne diyorsun sen be?
Vallahi bak haber geldi. Bu akşam sana görücü geliyormuş. Hadi yine iyisin ha.
Deniz, seni terfi ettim 2 saatliğine kasiyer sensin. Sen de lavaşsın, lavaş.
Ben kasaya bakamam Feyyza. Hayret edersin. Kasa terfi mi lan?
Bilmiyorum.
Asiye bizim amirimiz miydi?
Ne bileyim oğlum.
Bir çay kap gel.
Ne? Niye?
Duydun. Amirin sayılırım artık. Bir çay kap gel. Hadi.
Ne diyorsun oğlum? Buna koydum şişirme. Feyyza.
Feyyza ne Kartal, Feyyza ne? Niye aramızdaki samimiyeti suistimal ediyorsun? İlla rütbe mi kullanayım, İlla kendime bey mi dedirteyim ya?
Nasıl yani? Feyyza Bey mi diyeyim? Vallahi bana göre hava hoş. İstersen amcaoğlu diyeyim.
Devam et, Allah'ın cezası devam et.
Tamam Feyyza Bey. Dur şimdi dur, haklıyken haksız duruma düşmeyeyim. Önce iyi mi istiyorsun, kötüyü mü?
Kötüyü söyle.
İstifa ediyorum ben.
<laughs> Kötü bu mu?
Keyfimizden değil herhalde bu. Şişme deniz havuz sisteminden çıkacakmış.
Şişme, deniz, havuz, laf esprisi falan mı yapıyorsun sen şimdi?
Ne? Bahşişler havuza giriyor, oradan dağılıyor ya. Bu tutturmuş havuzu tek başıma ben dolduruyorum, niye paylaşayım ki diyor. Gelip seninle konuşacakmış. Sen de bildiğin aversin, kabul edersin, ben de basarım istifayı.
Yok lan hırrık. Onu sinirle söylemiş. Gidemez hiçbir yere. Gidemez, bırakmam. Asla onu kaybedemem, göze alamam. <laughs> İyi haber ne?
Önündeki dergiyi az önce marketten arakladığını gördüm. Vallahi başıma bir şey gelirse giderim Hilmi abiyle konuşurum, yanarsın. Ha, ne dedin?
İyi haber bu mu lan?
Benim için iyi. Doğru. Senin için kötü. İyilik ve kötülük göreceli kavramlar Feyyza. Bak işte gene haklıyken haksız duruma düştük ya. Hey Allah.
Kartal.
Buyurun hanım.
Sence benim bu üstümdeki kıyafetler nasıl?
Gereksiz. İnsan tenine insan teninden başka bir şey değmesine etik bulmuyorum.
Sence benim bu üstümdeki kıyafetler nasıl?
Vallahi gayet güzel. Bana olsa ödünç alırdım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Sizin işiniz gücünüz yok mu? Nöbet tutarmış gibi niye buradasınız her gün?
Ay ne var kız? Ne güzel deniz manzaralı ofisin var. Bir ziyarete gelelim dedik.
Kız o kadar aleni bakılır mı? Birazcık da bu taraflara bak. Baksana ne kadar yiyecek şey var.
Vallahi fırsat olsa ben bunun dört tarafını sarıp bir Türk gölüne çeviririm de işte.
Ne oluyor be orada?
Kartal abi kesin gelmen lazım senin. Deniz abi senin de gelmen lazım bak.
Kartal ne oluyor burada? Sinan'ın sizinle ne işi var?
Bir şey yok Feyyza. Veli toplantısı mı ne varmış ona çağırıyor bizi.
Öğrenemedin ya bir. Feyyza Hanım diyeceksin.
Heh, geç kalmadım değil mi? Vay Sinan, ne yapıyorsun lan? Yarınki veli toplantısı için hazırım. Bıyığım nasıl? Ha?
Buna da mı velim ol dedin lan? Oğlum ikimiz birden nasıl velin olacağız senin? Ha? Hollanda mı Danimarka mı lan burası?
Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi velilikten falan vazgeçmem arkadaş. Ben banyo giderinden çıkarttıklarımla bıyık bile ayarladım kendime.
Bir dakika, bir dakika. Sen veli diye bunları okula mı götürüyorsun?
Müdür velin gelmezse sen de okula gelme dedi.
E gitmeyeydin. Ne?
Kartal. İyi de niye bu ikisini götürüyorsun annenle baba?
Onlar gelmez. Söyledim hiç ilgilenmediler. Müdür de velin okula gelmezse sen de gelme dedi. Tarık'ın da velisini çağırdılar. Onunkiler de gelmez. Ona da veli arıyoruz.
Sen de bunları mı götürüyorsun okula veli diye?
Şartlar Feyyza. Hayat sana yoğurt ve salatalık verirse cacık yaparsın.
Ben aslında babası olacaktım ama bunun benden olduğuna kimse inanmaz. Karın seni aldatıyor falan derler. Orada hadise çıkarmayalım şimdi.
Ya Deniz abi ya.
Ne var lan?
Sizi bu ikisiyle okula ölsem de göndermem. Ben de geliyorum okula. Müdüre annem geldi dersin.
Ölürüm de demem.
Konu kapanmıştır.
Bana da babam dersin o zaman. Anı mı?
Ya Feyyza sen bir karışma ya.
Konuşma lan. Kartal, yarın giderken bana da haber veriyorsun, tamam mı?
Ya ne güzel Kartal abi babam öbür de dedem olacaktı ya.
Hangi? Feyyza Hanım, ama ben de okul fobisi var. Ortaokulu burada okudum. Kabus gibi 4 senem geçti.
Feyyza Hanım değil, Feyyza diyeceğim. Feyyza, şu an biz ikimiz karı kocayız. Üstelik abartma, okulu biz de burada okuduk ya. Büyüdük artık.
Lan Ege'de dağlar kıyıya dik mi uzanıyordu paralel mi? Bakanlar Kurulu'na kim başkanlık ederdi? Oy, bilinçaltıma gömdüğüm ne kadar soru varsa hepsi çıktı karşıma ya.
Bir sus Kartal. Küçüm ben. Merhaba. İdarecilerin olduğu bina hangisi acaba?
Şu bina amca.
Amca mı dedi bana?
Lan oğlum terbiyesizliğin lüzumu yok. Feyyza Hanım amcan olacak yaşta mı? Olsa olsa abi diyeceksin.
Kurtul.
Feyyza Hanım yok. Feyyza.
Feyyza yalan yok. Şimdi sen biraz erkeksi giyiniyorsun. Bir de şu bıyıkları bir aldırsam birazcık ya. Vallahi ben de senin kadar çıksa takma bıyıkla gelmezdim ha.
Saçmalama olsan ya. Feyyza niye geldi lan?
Lan bir dur. Biraz bekleyin kapıda. Müdür okulda aldıktan sonra velilerinizi odama getirin dedi.
Bekleriz annem, bekleriz annesinin. Kuzusu annesinin kuzusu.
Anneyim ya ben. Ben anneyim ya. O yüzden bu benim gözümde hiç büyümüyor biliyor musun? Ay canım benim.
Anne mi? Öleyim ya ben. Şuracıkta öleyim ben. Tebeşir tozlarıyla gömün beni.
Ah kurban ay, kurban ay, kurban ay. Allah! Yesin onu annesi, onun annesi. Am yapsana ısırsın onun annesi.
Bak o olur. Yesin beni yesin.
Yazılısı sözlüsü olan bir sınıf yok mu lan?
8C'nin tarih yazılısı var şu anda.
Allah!
Şerif amca.
Sizler gelin bakayım buraya. Lütfü Hoca.
Müdürün ne işi var lan bahçede?
Ne bileyim lan. Sus.
Lütfü Hoca büstünü mü yaptırmış ya? Büst mü lan o? Lütfü Hocam, bizim zamanımızda da siz müdürdünüz, hala siz müdürsünüz. Demirbaş listesine yazalım adınızı, amortismandan düşersiniz he. Ne dedin?
35 yıldır bu okuldayım, kimseyi unutmam. 118 Kartal.
İsim doğru da numaramı tutturamadınız hocam.
Ben öğrencileri okul numaralarıyla değil, acil telefonlarla kodlarım kafamda. Sen 118. Bilinmeyen numaralar. Ha! Kim bilir bilmedik ne işler vardır sende. 500 çeşit kopya çekme yöntemi. Alavere, dalavere, hile, hurda. Hepsi sende. Ve sen 187 Feyyza.
<laughs> 187 nerenin hocam?
Gaz arıza yavrucuğum.
Hocam, hocam o ben değilim ki. Sınıftakiler bana iftira attılar o. Neşeydi o.
Ve sen 119 Oğuzhan.
O numara şeyi sormak için değil miydi ya? Posta kodu.
Mezun olurken bana koduğun posta hala aklımda. Artık seninle işimiz bitmişmişmişmiş. Hayırdır? Senin ne işin var bakayım burada?
Ben çocuk için geldiydim işte.
Velilerini çağırmışsınız. Biz Sinan'la Tarık için geldik ama.
Kızım, senin soyadın Özdemir. Bunun soyadı Aydemir. Bunun soyadı Yurt. Şimdi ne işler karıştırıyorsunuz bakayım? Ha? Oğlum çabuk girin içeri. Aa, Sinan yine çıkışta kavga ayarlayıp alakasız adamlar mı getirdi? Geçen hafta okul çıkışında 10 ayrı yerden dürüm söylemiş. Kapının önü dürümcü kuryeleriyle doldu taştı.
Ne yapak? Okuldan işe, işten okula. Biz de bir sosyal çevre edinemiyoruz ki. Benim hoşuma gidiyor sanki.
Öğretmenim yazılı yapın ben öğretmenim.
Ne oluyor be?
Yazılı yapın.
Şerif amca, Şerif amca gel. Hocam tamam, bir yanlış anlaşılma var.
Tarık, geldik işte lan, getirdiniz mi adamları?
Ne oluyor lan?
<laughs> Bana müsaade.
Hocam, hocam ne olur yapma hocam.
Bugün resmen şanslı günümdeyim lan.
Siz şey yapmayın da ben konuşarak halledeceğim. Arkadaşlar, öncelikle konuyu bir konuşalım diyorum.
Bak hele, önden abisini gönderiyor lan.
Lan ne abisi, ablasıyım ben ablası. Tövbe tövbe.
Kızmış lan.
Kızdım. Çok kızdım evet. Ama şu anlaşmazlığı bir masanın üstüne yatıralım diyorum.
Masaya yatıralım dedi. Yatıralım masaya.
Ulan boyum 1.50 olabilir ama Feyyza laf atılırken susacak kadar küçülmedim. Atara atar gidere gider yani gençler.
Afili laf bulamadım. Ama ben de Feyyza'ya laf sürdürtmem yani.
Ulan bana bakın. İkinizi de ekmek yapar. Sonra şu kızı aranıza koyar yerim. Uykucuyla süslü tiplere bak ya.
Tut şunu.
Oğlum adamlar bizi ne dövdü ya?
Şuna bak şuna. Oğlum mikrobik bir şey bu. Kavgada nasıl çıkabilir ki? E tabii şimdiki anneler bilinçli. Hamileyken omega 3'ü, kalsiyum, malsiyum ne varsa alıyorlar. Şimdiki nesil bir iri, bir acayip bir şey oldu arkadaş. Şunu insanoğlu yapabilir mi aminim?
Allah için nazik çocuklarmış yine. Bak Feyyza'yı dövmediler.
Şimdi Hilmi'nin sonunda ortaya çıkıp her şeyi özet geçen Orko gibi olacağım ama çocuklar bu olaydan bir ders çıkardınız mı? Yalan söylemenin kimseye bir hayrı yok değil mi Şerif amca?
Yalan söylemek kötüdür dersem yalan söylemiş olacağım. Yalan söylediğim zaman da iyi bir şey yapmış olacağım. Sırf iyi bir şey yapmamak için yalan söylemek kötü diyeceğim.
Sağ ol Şerif amca, sağ ol. Yalan söylediğiniz bir. Kavga ettiğiniz iki. Serserilikten, itlikten hiçbir hayır gelmez. Bu hayatta en önemli şey efendi ve namuslu olabilmektir. Anladınız mı? Ay Allah. Efendim abi.
Feyyza, Hilmi'nin marketin oraya gel. Burada bir tane kamyon var, onu çalacağız abisi.
He? Niye?
Ya niyesi var mı abisi? Ben sana işimiz var gel diyorum ya. Acil diyorum. Allah Allah. Korkacak bir şey yok, tehlikeli bir şey yok. Rahat ol.
Tamam tamam. Unutmayın. Dürüstlük her şeyden önce. Aman neyse be. Kavga falan çok kötü de tabii. Serseriler bana laf söyledi diye 10 kişinin içine nasıl daldınız ha?
Mahallemizin namusu bizden sorulur Feyyza'm.
Allah kurbanı, kurbanı.
Altın dişlerini çalışlar. Hala kurban ediyor. Allah'ım esirgesin Allah'ım.
Biraz geri gel abi. Bağırtmadan gel biraz geri. Tamam.
50 TL'lik lütfen. Ödemeyi içeri yapıyoruz değil mi?
Evet efendim. Yanlış anlamayın, paraları biz çalıyor diye sistem değişmedi. Böylesi daha güvenli. Şişt, lan işine bak lan azıcık.
Hayırlı işler dayı, ne yapıyorsun?
Sana giren çıkan bir şey yok evladım. Sen bak işine.
Olmaz dayı, yasak. Karakoldan kağıt getirmen lazım.
Ne demek yasak lan? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Şerif amca beraber bir kamyon dayak yemişliğimiz var. Bak kurban olayım başa sarma.
Aa, tanıyorsan o zaman hakikaten vermezsin yani.
Şerif amca yine mi sen ya? Bir insan her gün benzinlikten benzin çalmaya çalışır mı ya?
Oğlum tamam lan. Oğlum deden yaşında lan.
Ne oluyor burada ya? Bu adam kim?
Ya.
Evladım 2 bidon benzin istiyorum vermiyorlar. Bu karda kışta soğuktan öleyim istiyorlar herhalde.
Olur mu canım öyle şey?
Ne var yani şuradan 2 bidon benzin alsam, evde damıtıp doğalgaz haline dönüştürsem yakabildiğimi yakarım, yakamadığımı içerim. Çok şey mi istiyorum yani?
Tamam amca sen ne kadar istiyorsan al. Yazıklar olsun size be. Dininiz imanınız para olmuş. Adamın akıl dengesi yerinde değil diyor. Ölsün mü?
Ha, Şerif amca. Hallettin mi işini?
Hallettim, hallettim. Evladım sevabına beni bir aşağı mahalleye bırakır mısın? Çok önemli bir işim var.
Olur amca olur.
Hadi sevap işledin sevap. Selametle Şerif amca. Yolun açık olsun.
Ulan dayanamıyorum yine ittiğimi yapıyorum.
Besle kargayı soksun dalgayı. Kusura bakma ama cuk oturdu. Bu bana mı kızdı ya? Ha?
Seyirciler hazır mıyız?